Şuradaki şeyi de atsana. Şişe.
Dolu.
Ne? Ne dolusu?
Ne diyor ablaların? Oğlum gelin kaçtı gitti, biz daha burada duruyor.
Baba gel. Baba.
He, gelin kaçtı, gel gelini yakalayalım.
Gelsin.
Ha.
Baba.
Bak düğün bitti, bizde başka kimse kalmadı bak. Gelin kaçtı, damat kaçtı. Ha. Hadi. Hadi. Miki arabada uyuyor hadi.
Baba.
Ama ne yapalım?
Baba.
Tamam.
Baba.
Biraz daha oturalım mı? Biraz daha oturalım hadi. Ömer kırıl Ömer kırılmasın.
Baba. Baba.
Hı. Ömer. Burada pasta bitti. Başka masaya gidelim mi?
Baba. Baba.
Burayı hallettik.
Baba. Baba.
Şu bir de şu masaya bakalım gel. Bir de şu masaya bakalım mı? Doldurayım mı oğlum?
Baba. Baba. Baba.
Hı.
Bugün sabah olmayacak.
Gel gelini bulalım gel.
Baba.
Gelin nereye gittiyse gelini bulalım gel.
Baba. Baba.
Hı.
Ne ne ne
Hı. Hadi ablana biraz yardım et.
<laughs>
Onları alayım mı ben artık?
Al, alacaksın diye kızıyor zaten.
Abi.
Hadi ablaya ver artık onları.
Alayım ben onları artık ya. Ne yapacaksın sen onları?
Allah Allah.
Alacağım.
<laughs>
Hayır alacağım. Onlar benim ama. Onlar benim. Onlar benim.
Hadi ablaya yardım et Ömer.
Evet sen bana yardım et biraz. Ne demek hayır? Azıcık yardımcı ol ama bana olmaz ki öyle. Abdullah şu şişenin ağzı açmanı sen al.
Kolay gelsin.
Da.
Şişelerimi ver olmaz. Alacağım şişelerimi. Ömer miydi abi adı?
Ömer.
Ömer.
Ömerhan. <laughs>
Ömer.
Ömer?
Ömer. Şişelerimi alabilir miyim artık?
Ö- Ömer. Ömer. Oradaki yavrular e, susamış oğlum. Onlara da su götürelim, oldu mu? Hadi. He? Ömer?
Baba.
He. He.
A. İngilizce.
He. He. Dolduralım mı? Bak Miki de ağlıyor oğlum. Hadi gidelim.
Baba ne baba?
Ee, bu ağzın yüzün ne?
Ne? Baba.
Ne?
Baba.
Ne, ne yedin sabah sabah? He? Ne yedin sabah sabah?
As.
Akış.
Ne?
Akış. Bugün pazar. He. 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 Bırakmadı sabah, biraz geç kaldım. Ee, dün gece Ömer'le düğündeydik değil mi oğlum? Hı. Aferin. Aç oğlum, aç da dolsun. Aferin. Dur, ne örüyorsun lan? Göbelek mi tutuyorsunuz? Hı? Göbelek mi tutuyorsunuz? <laughs> Hı. Doldur oğlum. Ne oldu?
Bugün pazar arkadaşlar. Ee, sadece <laughs> oğlum yapma. Sadece bölge. Abo yok, hayır hayır hayır.
Baba!
Hayır oğlum.
Baba! Ne baba?
Ama oğlum bu evdeki gibi dökme olmaz. Suyumuz yok oğlum.
Baba.
Hı.
Şey şey.
Ne oldu?
As.
Akış. Heh, aferin. Yaş mama gidiyorlar. Çocuklarınızı merhametle alıştırın. Ne yapıyor oğlum? Su mu içiyor? Ham ham yapıyor. Ömer'in ağzına yüzüne çikolata yedi az önce de. Evet. Bana yük Ömer şimdi de. Şikayet yok Allah'a. Bugün pazar arkadaşlar. Geç kaldık dünden, biraz yorulduk. Ondan sonra akşam da düğüne gittik Ömer'le. Sabah yakaladı Ömer bizi. Mecbur yakın bölgelerdeki yavruları Ömer'i götüreceğiz inşallah. Ama e, gitmemiz gereken çok yer var. <laughs> Ömer'i bırakacağız eve. Şşt! Çok ayıp. Ömer! Çok ayıp de. Çok ayıp. Çok ayıp de. De. Bir daha yapma de. O bebekti. Teşekkür ederim de. <laughs> O da içer. <laughs> Sen de mi canın istedi? Şşt, hayır hayır. <laughs> Hayır oğlum. <laughs> Hayır hayır. Ömer hayır. <laughs> Ömer. Ömer. Ha. Ha.
Hı. Aferin Ömer. Aferin. Gel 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 gel. Dur dur. Hı. Bugün pazar. Hı, Ömer. Ömer gel sularını doldur oğlum. Kurban olur o yuva çıkmadı bunu hatırlıyor musunuz değil mi? Aracın altından aldınız. Gel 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 gel. Hayır hayır Ömer sen oğlum öyle olmaz. Cicik. Hayır Ömer cicik oğlum cicik diyeceksin cicik cicik. Ha. Ha. Aferin Ömer sana. Aferin oğluma. Ha. Aferin oğluma. Yiyin de oğlum yiyin de aferin oğluma. Ha. Hayır öyle det olmaz. Cicik cicik. Neymiş Ömer cicik? Cicik de oğlum cicik şöyle sev Ömer. Heh. Cicik. Cicik. Ömer. Dah dah de oğlum. Cemaş da dah dah de. Hadi, hadi inelim de karnını doyuralım o bebeklerin oğlum. Hadi in. Gel. Bismillah. Saklandı. Saklan saklanınca görmeyeceğim seni. Buraya yemek bırakıyor mu? Buraya geliyor. O renkli gözünün sıpası. Gel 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 gel. Gidişe var ya gidişe. Bir kardeş daha var. Gel. Bugün biraz geç kaldık ya. Piyasada yoklar. Gel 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 gel. Efendim oğlum. Gel oğlum. Bismillah.
Gel. Nereden çıktın geldin? Ee, dünkü anne. Alacağız buradan ama arkadaşlar biraz zaman. Bugün pazar. Gel oğlum. Hı. Gel, gel bakayım. Yaklaşma, gel oğlum gel. O biraz, o biraz korkmuş oğlum. Tamam korkmuş ama. Gel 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 gel. Yedilemiş oğlum. Gel. Ee, bunu e, sonradan atmışlar, hamileydi. Hatırladınız değil mi? Gel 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 gel. Hamileydi. <laughs> Gel buraya. Nasıl kımıldıyor yapraklara bak. Gel. E, tabii e, ne şekilde atıldığını bilemiyoruz arkadaşlar ki. Heh. <laughs> Gel lan. Gel. Gel kızım gel. Gel. Bugün pazar. El çantasının ekip yok. Anan geliyor daha anan. O mu? Yok olsaydı böyle şey derek gelirdi bakalım. Yaş mama var bakayım Ömer oğlum ver. Yaş mama ver. Ver. Heh, ver. Aferin.
O da değil lan. O olsaydı. Koş. Gel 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 gel. Bilmiyorum ki. O olsa hiç tereddütsüz koşar gelirdi. Şşt, şşt, şşt. Gel, gel kızım gel. Gel, gel bak gel. Gel, özür dilerim gel. Gel. O değil. Gel, gel. <laughs> O da bizim Miki. Gel bakayım gel. Miki. Miki ne oldu? Miki. Ne oldu kızım? Ha? İşte mi korktu, ne yaptı? Gel. O değil. Bak. Yok o değil.